Sıradan sayılabilecek bir konu, klişe olarak görülebilecek olay örgüsü ve modası çoktan geçmiş dönem dizileri. Tüm bunlar bir araya gelip güzel bir şey çıkarabilir mi sizce? Vallahi biz pek inanmıyorduk ama Kulüp dizisi bunu yapmayı başardı sanırız. Kulüp dizisi izleyenleri 1950'lere ışınlıyor. Aşk, intikam ve dönem unsurları açısından gayet standart bir konuyu ele alıyor. Ama bir açıdan da fark yaratıyor ki onu introdan sonra anlatacağız. Dizi gerek yapımı, gerek oyuncuların becerisi ve gerek senaryosu ile bizi şaşırtıyor. Türkiye'deki izleyicilerinin de iyiden iyiye artmasıyla Netflix son yıllarda yüzünü bize dönmüş. Türk yapımı dizi ve filmlerle dünya totaline oynarken Türkiye'ye de göz kırpmıştı. Hakan Muhafız, Atiye, 9 Kere Leyla, Bir Başkadır, Aşk 101, Kin ve daha birçokları derken Kulüp de bu yapımlar arasında yerini aldı. Hakan Muhafız ilk Türk süper kahraman dizisi olarak farklı bir konuya sahip olsa da efektleriyle gözlerimizi kanatmıştı hatırlarsınız. Haluk Bilginer'le 9 Kere Leyla ise izlerken artık bitsin diye 9 doğurtmuştu bizlere. Tüm bunların arasında kulübün yerinin sağlam olduğunu söylemek mümkün. Zira bazı otoritelere göre kulüp yılın en iyi Türk dizisi olarak değerlendiriliyor. Anlayacağınız Netflix Türkiye denedi denedi ve sonunda turnayı gözünden vurdu sanırız. Peki size göre en iyi dijital platform Türk dizisi hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi gelin konusu, eleştirisi, oyuncuları ve mesajını değerlendirerek kulübe biraz daha yakından bakalım. Yıl 1950'ler. Yer İstanbul. Konu Ötekiler. Yıllar önce başlangıçta sebebini bilmediğimiz bir cinayet işleyen Sefarad Yahudisi Matilda hapse giriyor. Burada bir çocuk dünyaya getiriyor. Ancak hapishanede bakamayacağı için cemaatine teslim ediyor. Çıktığındaysa evi İstanbul'ken pek de bağ hissetmediği İsrail'e dönmeyi kaderinden kaçış olarak görüyor. Türkiye'den ayrılmayı düşünürken olaylar onu kızına yönlendiriyor. Ve kaderini kıymete götüren İstanbul'dan hemen ayrılamıyor. Kızı Rachel ise bir annesi olduğundan bile habersiz. Bunca yıl sonra karşısına çıkınca da kalbinde bir yer açmak istemiyor bu hayırsız anaya. Zaten kalbini çoktan kaptırmış bir belaya. Deka'nın belalısı ama genç kızların yeni sevgilisi olan Fıstık İsmet'e dönemin tabiriyle abayı yakmış durumda. İsmet de boş değil ona. Bir yandan da umursamıyor Raşel'i. Burada küçük bir tarih yolculuğuna ihtiyacımız var. Gerçek 1950'lere. Azınlıklar Türk devletlerinin varlığı boyunca onlarla iç içe yaşamış bir kesim. Kimi zaman hakları kısıtlanmış, kimi zaman da kökeni Türk olanlardan bile daha çok hakka sahip olmuşlar. 50'lerin başında iktidara gelen Menderes hükümeti Demokrat Parti politikası gereği onlarla ciddi yakın ilişkiler kuruluyor. Ki onları iktidara taşıyan oyların büyük bir bölümü de Türk vatandaşlığına sahip olan azınlıklardan geliyor. Ancak zamanla durum değişiyor. Hor görülmeye, ezilmeye, dışlanmaya başlıyorlar. Tarih bu şekilde ilerlese de dizide genel olarak hem Müslümanlara hem de gayrimüslimlere dengeli bir şekilde değiniliyor. İki taraf da küstürülmüyor. Farklılıklarımız güzelliklerimiz.
Hepimiz kardeşiz mesajları da ara ara veriliyor. Ancak tekrar tarihe dönersek o dönemki azınlıklar için İstanbul'un binbir milletli yapısı içinde saklanmak tek çareleri oluyor. Hatta bazı gayrimüslimler kendini Müslüman olarak tanıtıp Müslümanlar gibi bir hayat biçimi kuruyorlar. Matilda'nın kızı Rachel'in kendini Aysel diye tanıtması da ondan sebep. Tabi İsmet'in onu sürekli başından atması ve farklı hayat tarzlarına sahip olmaları da Attila İlhan'ın Aysel git başımdan ben sana göre değilim şiirinin muhteşem dizelerine güzel bir gönderme yapıyor. Sonuçta Matilda, Rachel'le hem iyi bir ilişki kurmak hem de ona yardım etmek için bir kulüpte çalışmaya başlıyor. Bir yandan da patronu Orhan'ın, gece kulübü müdürü Çelebi'nin ve sanatçı Selim'in kompleksleriyle savaşmaya çalışıyor. Ve hikayemiz böylece dallanıp budaklanıyor. Kulüp için BluTV yapımı olan Yeşilçam dizisiyle de bazı benzerlikler gösteriyor diyebiliriz. Özellikle ikisi de aşağı yukarı aynı döneme denk geldiğinden olacak ki eski o yılların klişelerinden bayağı bir nemalanıyorlar. Yeşilçam dizisi zaten halihazırda ele aldığı Yeşilçam filmlerine atıfta bulunarak bu kişilere yer verdiği için çok sırıtmıyor. Ancak kulüp o konuda biraz göze batıyor diyebiliriz. Elbette bu filmler birbirlerinin kopyası demiyoruz. Aralarında büyük farklar da var. En temel fark ise direkt türde karşımıza çıkıyor. Yeşilçam'da dram kadar eğlence öğelerine de yer verilirken kulüp saf bir dram olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bu aşamada İran yapımı doğallığın dramı mantığındaki filmlere benziyor diyebiliriz. Aslına bakarsanız profesyonel olmayan profesyonellik olarak adlandırılıyor. Yine anlamamış olabilirsiniz. Şöyle anlatayım. Ödüllü yönetmen Nuri Bilge Ceylan, Ahlat Ağacı filminin kamera arkasında oyunculuk konusuna değiniyor ve konservatuar mezunu olan oyuncularından rollerine fazla konsantre olduklarından dert yanıyor.
Yani siz çok konsantre oluyorsunuz. Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size. Bak ben mesela burada yaptım, hiç yeri değil gibi ama hayat öyle işte, zengin. Küçük küçük alakasız jestler, mimikler var. Yani sizde onlar kalmıyor.
Kişiler rollere o kadar konsantre olup profesyonelleştiriyorlar ki bu durum aslında doğallığı yok ediyor. Günlük hayatta karşımıza çıkar gözüyle bakmamız gereken dramdan uzaklaşmaya başlıyor ve bir film izlediğimizin farkına varıyoruz. Bu aşamadaysa saf oyunculuktan kazanılan doğallığın dramına ihtiyaç duyuluyor. Kulüp dizisinin güçlü oyuncu kadrosu ise bu durumun altından harika kalkmış diyebiliriz. Muhteşem bir yetenek olarak adlandırılmayan Gökçe Bahadır, bugüne kadar oynadığı birbirinden farklı karakterlerle aslında büyük ses getirememişti. Aslında onun alameti farikası da buydu. Kendisine biçilen karakterleri o kadar net bir şekilde üzerine geçiriyordu ki, sokakta karşımıza çıkan kişilerden farkı kalmıyor, dramının gücünü doğallığından alıyordu. Dizide canlandırdığı Matilda karakteriyle tam da bunu yapmayı bir kez daha başarıyor. Gerçek hayatta karşımıza çıkması zor karakterleri yine içimizden biriymiş gibi canlandırıyor. Fıstık İsmet rolünü sevilen oyuncu Barış Arduç, Raşel'i de rolüne cuk oturan Asude Kelebek canlandırıyor. Netflix'in diğer yapımlarından Atiye ve Yarına Tek Bilet filmlerinde de rol alan Metin Akdülger ise sanıyoruz platformun kadrolu oyuncusu olmuş olacak ki yol yemek sigorta karşılığında kulüpte de oynuyor. Kendisinin oyunculuğunu beğeniyoruz aslında ama bu dizide çok da parladığını söyleyemeyiz. Dizi kadrosunda yer alması sebebiyle bizi en çok mutlu eden kişi ise Fırat Tanış. Onu kamera karşısında görünce sanki uzun zamandır görmemiş gibi şaşırdık. Dönüp bir filmografisine baktık ki neredeyse her sene bir yapımda rol almış. Sonra fark ettik ki bizi bu kadar şaşırtan onu bu kadar güzel bir karakterle tekrar görmüş olmak. İstanbullu Gelin'deki Adem'le bazı benzerlikler taşısa da sonunda kendini gösterebildiği bir role sahip olduğunu görmek bizi mutlu etti. Her dizi iyi ve kötü olarak genellenebilecek iki basit taraf üzerinde kurgulanmıştır aslında. Kulüpte de elbette iyi ve kötü sınıfına ayırabileceğimiz karakterler var. Fırat Tanış'ın Çelebi'si ise kötü adam tanımına bambaşka bir bakış getiriyor. Ben kötüyüm baskısını sonuna kadar yapmak yerine ya aslında benim de içimde bir iyilik var hissini çok güzel yaşatıyor bizlere. Onu izlemek gerçekten büyük bir zevk. Bir kez daha saygımızı kazandı desek yeridir. Kısacası Kulüp dizisi videonun başında da anlattığımız gibi gerek konusu, gerek oyuncu kadrosu, gerekse kurgusu ile size güzel zaman geçirtecek başarılı bir yapım. Eğer ben Türk dizisi izlemiyorum moruk klişelerinden meydana gelen bir varlık değilseniz, bağımsız bir gözle izleyeceğiniz Kulüp sizi mutlu edecek diyebiliriz. Dizide şu da olsa bu da olsa diyeceğiniz eklemeler vardır elbette. Mesela ilk bölümler biraz daha flashback'le güçlendirilebilirdi. Zira Matilda ve Çelebi karakterleri bu fikir için biçilmiş kaftan. Tamam, kabul ediyoruz. Ayakları yere basan, mantıklı ve makul karakterler var dizide. Hepsinin hayalleri ve dertlerini anlıyor, eylemlerin sebeplerini görebiliyoruz. Ancak geçmişlerine değer katmak, diziye de daha fazla değer katmak anlamına gelebilirdi. Kıyafetleri ve genel atmosferiyle dönemi yansıtmayı başarsa da özellikle dönem dizisi senaristlerinde olan kronik hastalık kulüpte de nüksediyor. Burası geçmiş yıllar, burası geçmiş, burası geleceğin tam tersi olan yer diye bağıra bağıra söyleyebilmek için öyle bir dönem replikleri eklenmiş ki biraz çiğ kalmış bize göre. Senaryo genel olarak güzel bir hikaye üzerine kurulmuş olsa da sürekli araya bir şeyler girmiş de konu büyütülmeye çalışılmış gibi duruyor. Bazı dallanan hikayelerin ucuna güzel ve lezzetli bir meyve asmak yerine dalı kökünden kesmeyi tercih etmişler. Siz de diziyi bir övdünüz bir gömdünüz demeyin sakın. Gülü seven dikenine katlanır diyelim. Tüm bunlara rağmen Kulüp izlemesi son derece zevkli bir dizi. Öylesine göz atayım diye kapağı açılıp bir çırpıda biten kitaplar gibi. Salih Bademci'nin ağlayarak şarkı söylediği sahnedeki duyguları dibine kadar yaşamak için bile izlenir bu dizi. Adam resmen oyunculuk şovu yapıyor dizide. O da sonunda potansiyelini göstermeyi başardı diyebiliriz. Bademci'nin performansından Mordo'nun aksanına, Çelebi'nin pardösüsünü savurarak karşı kaldırıma yürüyüşünden Orhan'ın beynini yiyip bitiren endişesine kadar azınlıkların kenti Beyoğlu sizi içinden çıkmak istemeyeceğiniz bir dünyaya çekecek. Kulüp şimdilik hem izlenme istatistikleri hem de olumlu karşılanması anlamında gayet iyi gidiyor.
Dünyada Top 10'de birinci olmuş. İkinci sezon gelir mi diye düşünüyorduk ama öğrendik ki çekimler tamamlanmış bile. 2022'nin ilk aylarında 5 bölümle karşımıza çıkacak. Bakalım yeni sezon nasıl olacak? Peki siz kulübü nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.